Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım kükremiş sel gibiyim bendim çiğni araşarım. yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım benezel'den beridir hür yaşadım hür yaşarım hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim bendim çiğner araçarım yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim bendim çiğner araçarım yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim içine araşarım. Yırtarım dağları enginlere, sığmam taşarım. Benezel'den ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendim çiğner araçarım yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim bendim çiğner araçarım yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Benezel'den ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner açarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner açarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere, sığmam taşarım.